Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle list özelliğinden bahsedeceğiz. Ee, yine standart olan H T M L kodlarımı yazıyorum. Bir diğer özelliği head tagımı kapatıyorum. Body, body dosyamızı hemen kaydediyoruz. Ee, index nokta H T M L olarak dosyamızı kaydettik. Ee, list özelliği genellikle iki özelliğimizi sık kullanıyoruz. Birisi ordered list, bir diğeri unordered list. Ee, tahmin edebileceğiniz gibi ordered list, yani O L etki kelimelerinin ordered kelimesinin ilk harfi ve yine list kelimesinin ilk harfinden oluşturulan O L nesnesini aracılığıyla bunu gerçekleştiriyoruz. O L yazıyorum. Bunu siliyorum. Bir diğer olarak, e, yine burada li, yani list kelimesini ilk iki kelimesini oluşturarak listelemesini istediğim özellikleri yazacağım. Alta geçiyorum. Bir tane daha li oluşturacağım. Yine li tagımı kapatıyorum. Bu iki tagın arasına ise listelenmesi gereken özellikleri yazacağım. Dosyamı kaydediyorum. Ee, ordered list sayısal olarak listeleme yapıyor. Unordered list ise noktasal olarak bir listeleme gerçekleştiriyor. Bakalım nasıl görünüyormuş. Evet, görmüş olduğunuz gibi sayısal bir değer halinde bir P H P, iki C S S şeklinde bir listeleme yapıldı. Bir diğer özelliğimiz olan unordered list yine aynı şekilde ilk kelimesi olan U ve ikinci kelimesi olan L, list kelimesindeki L kelimesinin baş harflerinden oluşturularak O L olan etiketi U L şeklinde yazarak bir diğer özelliği oluşturabiliriz. Kaydediyorum. Yapmış olduğum tek değişiklik O olan kelimeyi U şekline çevirmek. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bu metni silmeyi unuttuk. Kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi sadece nokta olarak bir, e, listelemenin olduğu belirtildi bize. Yine P H P ve C S S şeklindeki listeledik. Evet, e, liste özelliği için bahsedeceğimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.